Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümündeyiz. Bütün eşyalarımızı kaybetmiştik. Neyse tamam, devam ediyoruz. İşte bunları... Yani neyse işte tamam. Bunları kıracağım. Sonra işte öyle işte devam edeceğiz. Yok bitmedi. Tamamdır. Şu an 5 tane odunumuz var. 5 çarpı 4 20. 20 tane tahta ediyor. Yani yapacak pek bir şey yok yani. Bilmiyorum. Koyun öldürelim. Ha oğlum. Madene gidelim. Madene madene. En mantıklısı olurdur. Taş kazacağız direkt. Ama ilk şunu öldürüp bir yemek alayım. Şundan. Hı. Yemek. Ben checkpoint aldım mı ona bakayım. Bir de checkpoint alayım. Checkpoint. Hemen şuradan. Yatağımız nerede? Yatağımız. Ya evimin ortasında patladın ya. Hain creeper. Neyse bu bloklar işime yarayabilir. Alayım şunları. Neyse tamam, evimi tekrar sonra düzeltiriz burayı. Burası bence güzel bir ev oldu. Yani direkt dur şey yapalım direkt. Tahta yapalım ilk. Tahtadan işte crafting table. Hepsini tahta yapma. Bunu böyle yap. Bunu tahta yap. Bunu böyle. Tamamdır. Direkt hatta yani crafting table koyalım. Heh. Kazma. Balta. Kılıç. Tamam. Attım yanlışlıkla yüksek ihtimal. Attım değil mi? Yo. Nerede? Yok burada tamam. Tamam o zaman buradakileri kazalım direkt. Kaç tane lazım? Bakayım bir dur şunları şöyle alayım. Oğlum nasıl yapılıyor ya? Ben direkt yapıyorum artık. Galiba 8 tane lazım ya. Daha çok veya daha az olabilir. Nasıl craft yapıldığını hatırlamıyorum. Şu an yani direkt ben basıyordum, direkt yapıyordum. He, tamam, daha çok ağaç kazalım.
Şunu da alalım. Tamamdır. Gece mi olmaya başladı? Gece olmaya başladı. Tamam. Oğlum ben koyun öldüreyim direkt ya. Bunları boş ver gel. Şunu kas, koyun öldürmeye gidelim. Hemen. Koyun bulmam gerekiyor. Umarım bulabilirim. Koşarak bulmaya çalışacağım. Çünkü zor olacak. Umarım çıkar karşıma. Koyun. Abi beyaz diye bir de göremem. O sıkıntı olur bir de ya. Ama geceyi geçirebiliriz aslında ya. O kadar kötü değil, durumda değiliz yani. Kurtmuş. Oh tamam. Koyun yok gibi. Tavuk var burada. Tavuğu öldüreceğim. Koyun yok gibi ya abi. Bu çok kötü oldu ama. Bu aşırı kötü oldu. Bizim eski yeri bulmamız lazım. Oradaydı yatağım çünkü benim. Veya ölmemem lazım. İkisinden bir tanesi. Ya da maden yapalım ya direkt. Ben aşağıya doğru kazıyorum. Işığımız olmayabilir ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çok sıkıntı olacak ama ya. Neyse tamam, bir şey olmaz. Dur şuradan bir şeyler yapmaya çalışalım yani en azından. Tamam. Crafting table'ım nerede benim? Burada tamam. Taş malzemeler yapalım. Tamam. Tamam artık yani bence gece geçirebiliriz. Hiç sıkıntı olmaz. Dur, ama bunu alalım ya. Şu an görmüyor. Yok oğlum, neyle kazıyorum ben? Dur. Şu an yüksek ihtimal görmüyorsunuz. Farkındayım. Çıkacağım direkt buradan şimdi. Umarım üstüme zombi düşmez. Bir anda. Koş. Hayır. Hayır. Bu çok kötü oldu. Tamam. Ağacın üzerinde durabilirim şimdilik.
Abi ya, yemeğimiz yok mu? Yok. Ha, yok var. Tamam, var var. Varsa yiyelim. Ne? Ciddi misin sen? Peki yatak yapacağım ama yaratıklarla mı savaşsam? Canım da az. Ya olta yapsak acaba, balık tutmaya mı gitsek? O yapılabilir bak mesela, olta yapalım. Dur, crafting table koyayım şuraya. Burada bir zombi var. Şurada bir iskelet var. Beni umarım görmez. İskelet daha sıkıntılı. Olta yapalım hemen. Yapamıyor muyuz? Olta nasıl yapılıyor ki? Olta için bir tane daha mı lazım? Tamam, yaparız, onda sıkıntı yok ki. Hiç sıkıntı yok hem de. Bundan bir tane daha dersin. Yaparsın bunu. Ya da buradan iskeletleri, zombileri falan gördüler. Gel. Bunları alamıyor muyum ben ya? Bunları normalde alabiliyor olmam lazım ama. Ya abi, alabiliyor olmam lazım. Hah, aldım. Sıkıntı yok. Bence benim buradan gitmem lazım. Hem de hızlı, böyle hızlıca. Koş. Speedrun. Ne iskelet, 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 iskelet. Kaç. Kaç. Ah, eski eşyalar. Koş lan, koş lan. Çabuk çabuk koş. Uzaklaş, uzaklaş buradan, uzaklaş. Tamam, kaç dakika oldu? Arkadaşlar, bence bu kadar yeterli. Hepinize görüşürüz. Bay bay.